Selamlar, videoya hoş geldiniz. Bugün Honor of Kings'te yeni kahramanımız Daji ile karşınızdayım. Maça geçmeden önce sizlere Daji'nin yeteneklerinden bahsedeceğim. Daha sonra maça geçeceğiz. Hadi bakalım şimdi yetenekleri tanıyalım. İlk yeteneğimiz ruh darbesi. Daji hedeflenen yöne doğru bir ruh patlaması serbest bırakıyor. Ruh patlaması ise yoluna çıkan düşmanlara büyü hasarı veriyor. İkinci yeteneğimiz poz ver. Daji düşmanlara aşk büyüsü yaparak onlara büyü hasarı veriyor ve onları 1,5 saniye boyunca sersemletiyor. Üçüncü yeteneğimiz yani ultimiz kalp kıran. Daji menzildeki düşmanlara rastgele saldıran 5 adet kalp gönderiyor ve her kalp büyü hasarı veriyor. Aynı hedefi birden çok kalp isabet ederse sonraki kalpler yalnızca %50 büyü hasarı veriyor. Tekrardan selamlar dostlarım. Dereceli maçtayız. Orta koridorda Daji oynuyorum. Bu videodan önce Daji'yi iki defa daha oynadım. Ve ikisinde de karşıma Angel gelmişti.
Başkalarıyla nasıl bağ?
Videodayım. Şansı tekrardan Angel geldi. Angel orta koridorda çok güçlü. O yüzden bol bol tercih ediyorlar. Şimdi iki kişi mi startladınız koridoru hızlı pushlamak için? Bizimkiler aşağıda karşı ADC'ye baskı kursunlar o zaman.
Gülümseyen bir insan mutsuz olamaz.
Çünkü ben burada birazcık dikkat etmek zorundayım. İki kişiler. Güzel, bunu da çaldık. Çaldın da orada muhtemelen. Aa, üste gitmiş. Hasar vurup gittin mi cidden?
İtaatkarlığımı yaratıcıma mı borçluyum?
Şurayı pushlayalım hemen önden. Angel gelmeden. Sonra Liampu'ya tekrardan ben gidebilirim. Gel beraber gidelim. Bizim destek de gelmiş. Angel mid'e geç kaldı.
Kalp olmayınca acı da olmuyor.
Oyuna geldik kardeşim. Gank öyle değil böyle atılır. Vur. Vur. Vur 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 vur. İlk kanı da ben aldım. O gank öyle değil böyle atılır. Öyle izlersin bizi. Gel bakalım mid'e. Buradan gelebilir üstten. Çalıda bekleyeyim. Buradan dolanıyor ya da.
Herkes mutlu olsun istiyorum.
Güzel, benim desteğimin yanıma gelmesi iyi oldu ya. Destek orta koridoru böyle rotasyon konusunda rahatlatıyor. Bir de Angel bana göre push alması çok daha kolay arkadaşlar. Benim ikinci yeteneğim kitle kontrolü ya. Angel'ın iki yeteneği de minyonlara vurduğu için benden hızlı lane'i pushlayabiliyor.
Gülümseyen bir insan mutsuz olamaz.
Selamünaleyküm, ben geldim ama bizim ADC'miz burada değil. Hazır geldim, sana şöyle bir stun Q atayım. Geriye doğru tekrardan çıkalım, ADC'nin farmını ellemeyelim. Ne haber Kings?
Hadi oynayalım.
Seni şöyle ben bir dürteyim. 4 level, 4 level. Ben 4 değilim. Tamam, şimdi keseriz onu. Güzel, ultiyi kullanmama gerek bile kalmadı.
Kalbime bir bakın.
Adam öldü zaten.
Şimdi karşı ormancı çalının orada bekliyor.
İtaatkarlığımı yaratıcıma mı borçluyum?
Gördüm onu ben. Manam da yok. Aslında base atıp tekrar gelebilirdim de. Boş durmayalım. Şu aşağı doğru bir gidelim abi. Bir Ninja Gang de deneyebilirim. Arkadan şöyle çalının oraya doğru girsem.
Kalp olmayınca acı da olmuyor.
Midi tutun. Ormancı bizim midi tut. Alabilirsin benim farmları. Ben bir görüş vermemeye çalışıyorum şu an. ADC'mizi kastırmak için böyle bir şey yapıyorum. Benim burada olduğumu bilmiyorlar.
İnsanlar başkalarıyla nasıl bağ kurar?
Yakala şunu. Destek yardıma gel. Destek bak, canı az kaldı. Destek çok geç kaldım be. Tatlı bir hasar daha verdim de pek tamamlayan olmadığı için kill'i alamıyoruz abi şu anda. Sen atacağım da abi canları bir yalnız düştüm ben. Yardım yardım yardım. Oh be. Ölmedim. Ölmedim, hatta o öldü kardeşim. Ben değil, o öldü kardeşim. O da öldü kardeşim. Yat aşağı kardeşim.
Bütçeli.
Bir tane de alırım. Bir tane de alırım. Ultim var. Ultim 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 ultim. Bunu da alırım.
Herkes mutlu olsun istiyorum.
3'te 3 attım lan. 4'te 4 gelir mi? Çok da abartmasam mı acaba? Yok ettim ya. Teşekkürler övgüler için. Gördüm onu, gördüm gördüm. Çalın orada, çalın orada. Lan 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 lan. Abi görüşü alamadım. 4. kilidi alacaktım. Görüş alamadım ya. Tüh. Ama çok abarttım. Orada base'e gitmem gerekliydi. Çalının avantajı varken onu kesemememiz normal. Karşı ADC'si boş durmamak için orta koridora gelmiş. Bak karşı takım oyunu iyi biliyor ya. Son zaten birkaç eldir.
Seven bir insan umutsuz olamaz.
Video haricinde söylüyorum bunu. Çok böyle iyi oynayan oyuncular geldi karşıma. Bugün sağlam oyuncular geliyor nedense anlamadım. Çok böyle iyi rakipler geliyor. Hemen orta koridoru hızlı bir şekilde pushlayalım. Gel destek. Destek aşağı yardıma gidemeyiz gibi. Ben bir tur Liampu'ya gideceğim. Ters bir rotasyon atacağım. Liampu öne geçmesin abi. Sonra bezdiriyor ya. Canımızı harbiden bezdiriyor. Zıplıyor, uçuyor. Kafamıza vuruyor. Zaten tank bir çar. Onu düşürelim abi bir turda.
İtaatkarlığımı yaratıcıma mı borçluyum?
Geldik geldik. Selamünaleyküm.
Ustam senden nefret ediyor.
Hadi bir tane daha vur. Hadi bir tane daha vur. Güzel. Bize doğru gelecekler. Şunu bir tuttum. Vurdum hasarı. Ulti attım ultiyi de. Nice. Bir adet kill de aldık. Orta koridora dönebiliriz.
Düşük bütçeli tasarım.
Biraz bekle, biraz bekle. Acele etme, etme. Çok acele etme. Görmüyor beni. Ummadığı anda pusacağız.
İnsanlar başkalarıyla nasıl bağ kurar?
Göster yılan gibi, yılan gibi. Kendimizi göstermememiz lazım. Yampu geri bat kardeşim. Desteğe vur, desteğe vur. Vur, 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 vur. Destek falan dinlemem. Yapıştırırım abi. Abi şunu alın benden. Şu çarı var ya, alın benden ya. Atarım ultiyi ya.
Kalbine bir bakayım.
Kaç canı var onun? Tamam, ben ona fiske atarım.
Gülümseyen bir insan mutsuz olamaz.
Sıçra Q atsam kuleye düşme ihtimalim var. Keseriz bunu. Keseriz bunu. Ultim var.
Ustam senden nefret ediyor.
Çok güzel.
Herkes mutlu olsun istiyorum.
Abi boş yere sıçra attım ya. Çok da gerekli değilmiş açıkçası. Orada tutar takımda keseriz, hızlı bir oyun çeviririz dedim de. Tahmin ettiğim gibi olmadı. Görmediniz beni, görmediniz. Base'e gittim ben. Ben orada yokum.
Kalp olmayınca acı da olmuyor.
Arkadaşlar hemen ters bir rotasyon atacağım. Ormancımız objektif aldığı için ona önce bir yardım edeyim. Pek yardıma ihtiyacı yok gibi. Tek başına halletti. Gel. O bana yardım etsin bence.
Hadi oynayalım.
Ormancı. Ormancı gel yardım et. Ormancı ben mi sana yardım edeyim? Sen mi bana bilmiyorum da. Neyse kestik güzel. Ama düşeceğim gibi. Böyle anlık hasarı vurdum kafasına. Geri bas kardeşim. Ultimiz var. Hayırdır? Neyse gidelim seri. O değil de var ya, yanlışlıkla ormancıyı patlatıyordum ya.
İtaatkarlığımı yaratıcıma mı borçluyum?
Adamın canı azdı, gittik Lianpu'yu bizim ormancının üstüne çektik. Az kalsın bizim yüzümüzden ölecekti. Geliyorum.
Gülümseyen bir insan
Angela, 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 Angela gel, gel lan buraya. Güzel. Takımımız da kill alsın. Asist alabiliriz biz.
Ne? Bu da bana paparazzi dediğin için. Herkes mutlu olsun istiyorum.
Yaklaşırsa. Yalnız kulenin altında stun yedik. Biraz geriye doğru çık. Ama ölür. Ultim var. Gelirse. Sorun yok, sorun yok. İyiyiz baba. İyiyiz.
İnsanlar başkalarıyla nasıl bağ kurar?
Base'e gitmeden önce bir adet kill istiyorum. Kaç geriye doğru. Ona sıçra atsam.
Şu kalbime bir bak.
Tamamdır. Hadi bakalım base'e gidelim şimdi. Güzel. Senaryo bayağı iyi oldu açıkçası.
Yaratıcıma mı borçluyum?
Bedavaya da gitmedik base'e. Ultimiz de hızlı geliyor zaten. Objektiflerin çıkmasına 45 saniye süre var. Bizim ADC de karşı ormanı farmlıyor. Bu tarz durumlarda karşı ormana girmek zaten her zaman daha iyi. Bizim ormandan ziyade karşı ormanı almak. Bizim orman zaten bir yere kaçmıyor abi. Ve çalıda pusabiliriz. Biraz bekleyeceğim. Çok acele etmeyeceğim. Şimdi çıkabilirim.
Seven bir insan mutsuz olamaz.
Karşı ormancıyı burada yamulttuk abi. Tekrardan devam.
Çocuk oyuncağı.
Çalıdan bir anda çıkınca böyle reaksiyon veremiyor rakip. Minyonu alalım. Geldim yardıma. Angel'a dikkat. O biraz güçlü. Biraz fazla hasar vurabilir. Keselim bunu da. 10 tane asistim oldu. Orta koridordan maçı da bitirebiliriz. Derebeyi ve Tiran da alabiliriz. Gerçi onlar da gelişti ama çok da gerek yok gibi sanki. Yalnız burada bu arkadaşı bir anlık hasarı vur. Vur tamamlayın. Çok güzel. 11 asistim oldu. Destek gibi de oynuyorum oyunu ya resmen.
Başkalarıyla nasıl bağ kur?
12 asistim oldu. Derken maçı bitirdik mi? Şöyle bir ulti. Ve zafer. Güzel. Çok asist aldım. MVP'yi bana verecek mi? Plat 2 olduk arkadaşlar. Kademe aldık. Üçümüz de var. Çok erken dakikada atmıştık.
En temel prensibim her zaman kazanan taraf.
Abi be, MVP'yi alamadım ya. Çok da güzel asist yapmıştım. KDA'larımız değişti ama. Neden MVP bana vermedi? Aa, rakipteki şey. Aa, benden fazla hasar vurmuş. Ondan dolayı ben sürekli girçik yaptım ya. Girçik yaptığımdan dolayı sürekli pustum. Roam attığım için hasarda geri kalmışım. Ama bizim de KDA'mız 16.0. Bence gayet güzel oynadık. Evet dostlarım, videoyu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki Honor of Kings videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.